Arkadaşlar merhaba. Gördüğünüz üzere yollardayız. Şimdi acaba nereye gidiyoruz? Şimdi şimdi biz nereye gidiyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Biz Dubai çikolatasını bulmak için Ülker'in fabrikasına gidiyoruz. Mahallede tüm marketleri, tüm bakkallara baktık ama Dubai çikolatası bitmiş. Biz de direkt Ülker'in fabrikasına gitmek için yola çıktık. İşte arkadaşlar fabrika görünüyor. Bakalım İnşallah istediğimiz gibi bulabiliriz. Arkadaşlar fabrikaya geçtik ama fabrikada satış yokmuş herhalde. E, fabrikanın yan tarafında Ülker Shop diye market varmış. Oraya gittik. Şimdi inşallah geldiğimize değer, inşallah bulabiliriz ya. Korkmaya başladım. Çünkü hiçbir yerde bulamadık şeylerini. Öyle şey, Dubai çikolatasını. Şimdi arkadaşlar tüm standlara tek tek bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum ya. Sabahtan beri arıyorum ama yok. Bulamıyorum. Standlar bomboş. Ve arkadaşlar nerede bulduk biliyor musunuz? Sadece kasada varmış. Altın gibi koruyorlar. Altın gibi koruyorlarmış arkadaşlar. Sadece altı <laughs> adet veriyorlarmış. Yani ta nereden nereye geldik bilmiyorum. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, sonunda Dubai çikolatasını bulduk. Arkadaşlar hiç bulamadık. En sonunda da fabrikaya gittik. Hatta fabrikada da o standlarda bile yoktu. Sadece kasiyerin yanındaydı. Onda da beş altı tane vardı. Onlardan bir tane alabildik. Ve şimdi bunu yiyeceğiz. Evet şimdi. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte kardeşimle birlikte su maymuncuğu deniyoruz.
Hadi bakalım çocuklar.
Evet, şimdi elimizde bir adet su şişesi ve rengarenk, her renkten var.
Şimdi bir saniye bir bakabilir miyim nasıl bir şey? Evet arkadaşlar şöyle küçük küçük bir şey.
Şeffaf bile var.
Dur dur. Heh, şöyle güzel göründü.
Evet, rengarenk.
Bunlar ne olacak Yunus Emre?
Bunları suya atacağız. Ee, birkaç saat boyunca falan veya birkaç gün sürebilir, tam süresini bilmiyorum.
Gün mü?
Hı. Ee, bunlar şişecek şişecek.
Ha?
Şu kadar boyutunu falan alacak. Yani <laughs> su, suyu içine alacak işte.
Ne kadar büyüyebilir ki şu küçücük şeyler.
Suyu emecek.
Arkadaşlar biz şimdi bunları e, bu şişenin içine boşaltacağız.
Evet, ama fazla şişerse patlayabilir.
Bakalım.
Patlar dediğim parçalanır yani.
Parçalansın oğlum, ne yapacağız?
<laughs> Evet.
Sanki bomba.
Kullanacak. Evet.
Metin Ali?
Ya anne bir tane elime bir tane koysana.
Bu, bunu bomba olarak kullananlar da var yani. Mahvediyor.
Anne elime bir tane koysana. Dur ben de.
Benim, benim bununla çok
Yok yok anneciğim öyle de el.
Elime koy bir.
kötü bir anım var ya. Küçükken arkadaşlarımla beraber alıp okul şi- okuldaydık da o zaman çık, e, o, okula girmeden önce ka- kırtasiyeden almıştık. Su şişeme doldurmuştum. Yanlışlıkla o suyu içmiştim var ya.
İçme suyuna mı doldurdun?
Evet.
Aferin sana oğlum ya.
<laughs>
İçmiştin, daha sonra ne oldu?
Nasıl becerdin?
O kadar kötü bir şey vardı ki üstüne bir de
Ya sen nasıl öyle bir şey yaparsın oğlum ya?
Anne elime dök biraz, elime dök.
galiba ben midesizim.
Ay midem bulandı oğlum.
Elime dök biraz.
Bir de öyle te- pis şeyler yapmayın ya.
Zaten hepsini direkt içine dolduracağız.
Ya yok, ben biraz bir şeye bakacağım.
Tamam al. Kim yapmak istiyor?
Ben dökeceğim biraz.
Tamam. Eline dökme Metin Ali. Eline dökme, pis pis, hayır hayır.
Ya elime dökeceğim bir şey.
Eline dökme dökme.
Hayır hayır oğlum bak.
Ben elime döküp bir şey yapacağım anne.
Bana bak anneciğim, eline dökme dökme.
Azıcık dökeceğim azıcık.
Hayır hayır oğlum, direkt bak şuranın şişenin içine boşaltın.
Bak Metin döktün işte.
Aha döküldü.
Anne.
Hadi bakalım efendim anneciğim.
Metin yapma öyle bak.
Bakayım.
Bak düşmüyor.
Etrafı mahvettin.
Anneciğim bak dökülüyordu. Hadi dolduralım.
Düşmüyor.
Tamam anneciğim, hadi dolduralım şöyle.
Tamam şimdi şöyle şunu yap, yapışkana yapışmış.
Dökeyim mi ben içine?
İçine içine atın oğlum, içine atın.
Etrafa dökme de.
İçine içine dök. İçine koy. Hı.
Hadi şimdi yere düşenleri al Meto.
Yerdekileri de içine koyun. Aa. Metin Ali topla. Anneciğim hadi topla.
Dur.
Şimdi
Şunları.
Yere döküldü mü bir şey yok.
şöyle. Yok dökülmüşler var ayağımın kenarında da.
Şuna şurada.
Aa, bir tane şurada da görüyor biliyorum
Dur bakayım.
Tamam ben şimdi döküyorum.
Metin Ali. Şu kanepenin ayağının oraya da orasında da var bir tane kırmızı bak. Heh, orada olabilir.
Döküyorum.
Orada var hadi.
Acaba şeffaflar suyun içinde nasıl görünecek?
Aa evet Yunus Emre çok güzel oldu.
Rengarenk.
Rengarenk.
Bunlar bildiğim kadarıyla böyle şiştiklerinde suyun içinde böyle gö- e, göremiyorsun şeyden dolayı.
Görünür görünür oğlum bence.
Yok görünmez.
Görünüyor abi.
Şeffaflar mı?
Hı? Yok hepsi neredeyse.
Görünür bence ya.
Çok şiştiklerinde o sudan dolayı görünmüyorlar.
Şeffaf olanlar mı?
Hepsi.
Yok ya. Renkliler oğlum, renkleri, renkleri mi kaybolur?
Şöyle şunu da koyalım.
Bakayım bir. Bir bakayım. Bir bakayım şöyle.
Yok yok başka.
Evet arkadaşlar.
Kapağı kapatıp çalkalayacağım ben de.
Metin Ali bir saniye bir dur. Bir dur üstten böyle şöyle bir bakalım.
O suyu emecek şimdi.
Evet.
Birkaç saat boyunca.
Şöyle emecekler. Haydi bakalım kapat.
Bunlar daha bebiş bebiş.
Evet Yunus Emre ne kadar şey yapalım tamam mı?
Siz büyüyeceğinizde top mu olacaksınız? Heh.
Şimdi koyduk ya. Bak kapatalım. Yarın bakacağız. Bakalım.
Rengarenk.
Yarın bir bakayım şöyle. Bir ver bana. Evet arkadaşlar.
Şu hani stres atma oyuncakları falan var ya, işte içlerindeki bunlardan işte.
Şey mi? Bakayım şöyle. Aa, bunlar ne kadar büyük ki Yunus Emre?
Bunlardan o
Ne kadar büyüyebilir yani?
Yani şu kadarken e, bak şu kadarken şu kadar büyüyorlar işte.
Hı? Tamam.
Epey büyüyorlar yani. Şu kadar bir şey olmuşluğu var.
Arkadaşlar biz şimdi koyduk. Ee, yarın bak Metin Ali sen kaldır. Biz yarın bakacağız. Devam edeceğiz. Bakalım e, su maymuncuklarımız ne kadar büyümüşler. Metin Ali tam göster, sonra yarın devam edeceğiz. Tamam mı? Yarın gelip bakacağız biz bu, bunları. Bunları kaldıralım bence. Şöyle evet arkadaşlar.
Rengarenk.
Büyüklükleri bu kadar. Şöyle bir bakın arkadaşlar.
Evet.
suyun rengi bir yer değişmeye başladı şeffaflar.
Oğlum suyun rengi değişmiyor ki. Onlar büyüyor.
Hayır, renk değil.
Emiyor ya. Ha.
Şu an sanki
Ha, eri... Başladılar mı diyorsun? Bence de Yunus Emre. Ha bak.
He, yavaştan başlıyorlar.
Aa arkadaşlar yavaştan başladı bunlar büyümeye. Aa çok güzel.
bunlar beş
Sekiyorlar da hatta daha bak.
Bak.
beş altı dakika iş olur.
Hayır hayır bence yarına kadar bekleyelim.
Yok dakika değil ya.
Dur.
Metin Ali dur dur dur. Çok güzel oldu ama baksana Metin.
Sek.
Rengarenk.
Metin Ali çok güzel oldu buraya.
Ha, sekiyorlar mı?
Konfeti gibi duruyorlar ha suyun içinde.
Anne dur şöyle yap, sekecekler mi?
Hani şeyler var ya, tüylü pompon.
Oğlum sekmede elde dönüyor ya yavaş yavaş.
Pomponlar var ya küçük küçük.
Ha?
Onlar gibi. Veya döküyormuşsun gibi.
Ha, tamam. Hadi şimdi Metin Ali şimdi kaldır anneciğim. Biz yarın.
Şimdi bunu bunları kaldıracağız ve evet.
Evet yarın bakacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi,
Evet Metin Ali ne yapıyoruz şimdi?
şimdi size su maymuncukları.
Sürpriz. Aa.
Evet, bir gün sonra ise
Arkadaşlar akşam hatırlıyor musunuz ne kadar küçüklerdi?
evet, şu kadar şu kadar. Ben sana de, dedim bunlar daha büyür diye.
Ama Yunus Emre bu çok büyümüş.
Sen sözümü dinlemedin.
Hmm.
On, bunlar biraz daha büyür büyür.
Anne bir de video baş...
Bunlar biraz daha büyür bunlar.
Nasıl büyü? Oğlum daha ne patlayıp gidecekler.
Bakın.
Bildiğim kadarıyla içine tuz falan koyuluyor.
Bunlar patlamıyor ki bunlar.
Daha, daha büyük falan oluyor.
Oğlum da.
Anne bunlar patlamıyor ki.
Oğlum daha ne kadar büyüteceğiz?
Anca onlar sıkınca patlar.
Hii, arkadaşlar görüyor musunuz? Akşam biz bunları koyduk. Hepsi küçücük minnacıktı, boncuk kadardı.
Evet.
Evet.
Şimdi kocaman olmuşlar.
Anne.
Ben dedim, sözümü dinlemedin.
Emre içinde şeyler vardı ya, şeffaf olanlar nerede?
Şeffaf.
Şeffaf olan ama görünmez oldu, görünmez.
Aa, şöyle bir bakayım.
Suyun içinde görünmüyorlar onlar.
Görünmüyor şeffaf. Anne bir de
Ya hiç görünmüyor ha.
Evet.
bunlar...
Gerçekten görünmüyor.
Evet.
Emre ya dolmuş tamamen.
Evet. Ama çok dikkatli bakarsan çevresindeki böyle şeyleri falan görebilirsin.
Şeffaf olanları mı?
Ha, bak mesela şurada
Hı hı.
Hani nerede?
dört tane falan var.
Dört tane. Bu bo- boşluk gibi olan yerde.
Ha, üç dört tane. Ha.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Aa.
Neden bunlar patlıyor suyun içinde?
Patlıyor mu?
Çok çok şişiyor, şişiyor, şişiyor.
Şişiyor şişiyor artık.
Artık yavaştan açılıyor.
Bence artık suyu ememiyorlar ya çocuklar.
Tutamıyor. Evet.
Ha.
Arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Metin koy, koş içeriden tuz getir.
Getireyim mi?
Tuz mu koyacaksınız?
Evet.
Emre tuzu niye koyuyorsun anneciğim?
Tuz bunları biraz daha şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Ee, besliyor tarzına. Sanki e, yemek.
Ama bize bu kadar yeter ya. Büyümüşler zaten. Daha ne kadar olabilir ki?
Yok, ben o kadar şey yapmam.
Ne yapmasın anneciğim? Ama çok güzel oldular ya.
Büyüteceğim ben.
Baksana rengarenk.
Evet.
Kap.
Metin Ali tuz getirdi arkadaşlar.
Metin direkt tuzlu getirseydi.
Tuz getirdi.
O kadar yetmez. Bak döktün Metin ya.
Ne?
Oğlum bütün tuzu yere döktün ya. Keşke koymasaydın içine.
E dökeyim.
İçine hiç girdi mi Yunus Emre?
Hı?
İçine hiç girdi mi?
Vallahi iki üç tane girdi ama.
Ha, o kadar yeter ya.
Ya boş ver, zaten olmaz.
Olur olur.
Bakayım bir.
Ya biraz çalkalayayım mı?
Evet arkadaşlar.
Tuz koyunca sanki bir şey olacak. Tuz koy.
Çok güzel oldu.
Şişiyor Metin.